Derinde yüzmek için yüzme bilmek yeterli değildir. Bir de cesaret gerekir. Eğer bir potansiyeliniz varsa ve bunu gerçekleştiremediğinizi düşünüyorsanız ve bundan dolayı bir acı çekiyorsanız bunun cesaretle bilgisi olabilir diye düşünüyorum. Bugün bu konuyu konuşmak istedim. Benim çok sevdiğim, çok sevdiğim şeylerden bir tanesi metafor. Eğer beni biliyorsanız metaforlar üzerinden konuşmayı çok seviyorum ve günlük hayatımı yaşarken de hep gördüğüm şeylerin bana çağrıştırdığı şeyler hakkında konuşuyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Bundan sanıyorum ki 3 yaz önceydi. Marmaris'te bir tekne gezisine katılmıştım. Orada koy koy gez, gezip farklı koylarda durup yüzüyorsunuz ve durduğumuz yerlerden bir tanesi böyle derinlik derinde bir yerde koyda değil aslında tam olarak bir taş parçasının biraz yükselmiş bir e, hali yani şöyle düşünün derin bir yerde denizin ortasında bir yerde bir taş parçası var ada diyemeyeceğim çünkü çok küçük gerçekten ama e, bir yandan da o kadar da küçük değil her neyse kaptanımız bize şöyle anlattı dedi ki hani bu garip duruyor gerçekten denizin ortasında niye böyle bir şey var çünkü tabii ki bir buzdağı gibi bu sadece görünen kısmı bir de bunun altı var ve altı nasıl bir yanda deniz yükselmiş bunun adı deniz uçurumu ee, sanırım ya da başka daha özel bir adı varsa bilmiyorum ama deniz içerisinde bir uçurma olduğunu düşünün bu benim hayatımda ilk defa gördüğüm bir şey denizin ortasında yüzerken gayet e, taşın etrafında yüzdüğünüzde çok sığ bir yerde yüzerken bir anda kendinizi sanırım 100 metreden çok daha 100 metreden de fazla bir derinlikten bahset, e, bahsetmişlerdi bir anda bir siyahlığın ortasında buluyorsunuz kendinizi bu deneyimi size şöyle anlatabilirim ve gerçekten kulağa basit gibi gelse de içinde yüzerken, deneyimlerken çok çok acayip bir hissiyat oluşturuyor. <laughs> ben zaten bir sürü oradan çıkamadım ve çok gezindim ve o hissiyatı deneyimlemek için. Şimdi şöyle, sığda yüzen birisi, yüzmeyi bilen ve yüzen birisi ve derinde yüzmek. Bu ikisi birbirinden tabii ki farklı şeyler e, olacaktır mutlaka. Neden? Çünkü daha derin bir yerde dalgaların büyük olması e, vesaire gibi derinde yüzmekle ilgili başka becerileriniz de illaki olacaktır. Bununla beraber derinde yüzdüğünüzü bilmenin başka bir hissiyatı var. O başka bir şey. Bir derinlik bir derinliğe sahip olmak başka bir şey. Ve bu hayatta biz hep derinlik, yükseklik, küçüklük küçük bir evin içerisinde olmak, küçük bir alanda a, olmak ya da büyük bir alanda olmak, manzaranızın başka bir binaya bakması ve önünün kapalı olmasıyla önünün açık olması vesaire. Bunların hepsi aslında bizim iç dünyamızın yansımaları. Ben daha çok Instagram'da yapıyorum bu paylaşımlarımı ama e, psikocoğrafya yönteminden çok bahsediyorum ve zaman zaman e, psikocoğrafya yöntemiyle geziyim, psikoseyahatler de yayınlıyorum ama aslında orada temel Psiko coğrafyada temel alınan şey bir yandan da bu. Mekanlar sadece bir mekan değil bizim içsel dünyamızın da birer yansımaları. Dolayısıyla benim karşılaştığım o derinlik benim içimdeki derinliğe dair ya da sığlığa dair de bir şey söylüyor. Bir yansıma, bir ayna. Ve kendi içine dönüp bakmak çok zor olduğu için gerçekten çok zor. Şöyle... Zor olmasını zor, zorluğu zor kılan şey soyut olmasından geliyor. Yoksa çeşitli araçlar kullanarak bakıldığında kolay olabilecek bir şey. Bunu demek istiyorum. Bizim içimizi görebilmemiz için, kendimizi görebilmemiz için araçlara ihtiyacımız var. Aynalara ihtiyacımız var. Başka insanlara ihtiyacım var. Başka insanların deneyimlerine ihtiyacım var. Dışarı çıkıp yürümeye ve yürürken o yolda kelimenin tam anlamıyla ayağımın taşa takılmasına bir yokuşu bir yokuşu çıkmaya, yokuşu çıktıktan sonra tepede bulunup derin bir oh çekmeye, sonrasında o yokuştan inmeye ve bütün o yol boyunca salgıladığım adrenalin e, ve gibi birçok daha başka birçok hormonla da beraber bir zorlukları aşıp rahatlayabildiğimi hissetmeye ihtiyacım var. Yazma aracına ihtiyacım var. İçimi dışarıya yansıtabilmem için. Vesaire vesaire. Dolayısıyla derin bir yerde yüzmek sadece derin bir yerde yüzmek anlamını taşımıyor. Ee, gerçekten de yüzerken bir anda hani dibini görebildiğiniz bir yerden sadece bir siyahlık düşünün, yani bir nokta daha dar e, dibini gördüğün yer daha dar bir yer. E, diğer kısım denizin diğer kısmı uçurum e, daha büyük. Dolayısıyla bir yerden yüzerken kafanı şöyle hafif suyun altında yine kaldırıp etrafa baktığında. Suyun birazcık daha o güneşin geldiği kısmı saymazsak geri kalan kısımlar karanlık ve bu inanılmaz korkutucu bir his yaratıyor insanın içerisinde bir ürperti yaratıyor. Ben de bu bu ikisi arasında gidip e, gelip o, o hisleri deneyimlemek ve keşfetmek için biraz vakit geçiriyordum ve bazı insanlar var ve o sırada işte konuşmalara bir sürü insan var orada aslında da konuşmalara maruz kalıyorum. Bazı insanlar çok korkunç deyip hiçbir şekilde yaklaşmadan geri gidiyorlar. Bazı insanlar ne kadar güzel diyerek geliyorlar. Ama herkes ama herkes çok şaşırıyor. Ve ben bunu yaparken e, böyle birkaç sadece birkaç dakika arayla iki diyaloğa şahit oldum. Bir tanesi bir kişi geldi bir arkadaşıyla beraber. Geldi ve dedi ki çok derin sanki düşecekmişim gibi. Hadi buradan gidelim dedi ve hemen geri döndüler. Ben o sırada yüzmeye devam ediyordum. Başka bir çift geldi gerçekten birkaç dakika içerisinde ve kadın dedi ki ne kadar derin çok güzel sanki uçuyormuşum gibi. Şimdi birkaç dakika içerisinde zaten bir şeyleri keşfetmeye ve orada bir şeyler deneyimlerken ben böyle iki farklı bakış açısına sahip olmak, duymak o kadar güzel ki bu yüzden söylüyorum hayat, sadece ben söylemiyorum zaten, öyle ve <laughs> bu biliniyor. Hayat, bizim ona nasıl baktığımızla ilgili ve aynı uçurum birinde düşme hissini canlandırırken ötekisinde uçma hissini canlandırıyor. Halbuki ikisi de yüzme biliyor. Halbuki ikisi de yüzmeyi çok iyi biliyor ve ha, halbuki ikisi de orada yüzebilir ve orayı ayıran suyun üzerinde hiçbir bariyer yok. Yani sığ yerde yüzmek ve o derin yerde yüzmek arasında hiçbir beceri gerektirmiyor. Çünkü çok dar bir alan zaten. Başka hiçbir beceri ihtiyacınız yok. Yüzmeyi bilmeniz yeter. Ve o sığ yerde yüzebiliyorsan zaten o derin yerde de yüzebilirsin. Çünkü yüzmeyi biliyorsun. Aynı beceri. Ama o sığ yerde ne var? Garanti var. Ben boğulmaya başladım ya da belki de algısal bir şey. Boğulmaya başlarsam birileri ya da ayaklarım yere değebilir ve ben çok kolay bir şekilde yukarı çıkabilirim. Yani aslında çok kolay kurtulabilirim ama burada düşmeye başlarsam o kadar sonsuz ki, o kadar karanlık ki beni içine çekerse ben burada kaybolursam ayaklarımı yere basamam. İşte cesaret tam bu noktada devreye giriyor. O kadının söylediği gibi. Sanki uçuyormuşum gibi. Uçan bir kuş sığ bir yerde ya da yüksekliği kısa bir yerde uçmaya çalışmaz ya da bunun için çaba göstermesine gerek yoktur. Düşmeye başlarsa böyle çok kolay bir yerde zemini ayaklarını basacağına güvenerek uçmaz. Kanatlarına güvenerek uçar bir kuş. Düşmeye başlarsam kanatlarımı çırpabilirim diye. Ve belki kanatları çalışmayabilir. Böyle bir ihtimal var mı? Böyle bir ihtimal var. Ama zannetmiyorum ki hiçbir kuş olsun ki Kanatlarım ya bir gün çalışmaya başlamazsa e ben düşerim. O zaman hiç uçmayayım diyen bir kuş olsun. Kuşlar anksiyete yaşıyor mudur? Zannetmiyorum. <laughs> kuşlar anksiyete yaşasaydı olan bu olurdu muhtemelen. Ve o kuşları terapi terapist kuşlara götürürdük. Ve terapist kuşlar bence danışan kuşlara şöyle ödevler verirdi. Küçük küçük önce evin içinde kanatlarını çırpmaya başla. Sonra küçük bir yerden bir merdivenden atla mesela. Ve atlarken kanatlarını çırpmaya çalış. Bakalım havada kalabiliyor musun? Yani başlarda kesinlikle hayat havada kalabileceğine emin olduğun ya da düşsen de başına çok büyük zararın gelmeyeceğinden emin olduğun şeyler, şeyler yapmaya çalış. Aslında burada terapist kuşun yapmaya çalıştığı danışan kuşak kanatlarına güvenmeyi öğrenmek ve bir yandan da düşme deneyleri verirdi diye tahmin ediyorum. Bir düş bakalım ne oluyor. Biraz daha yüksekten düş. 5 metreden düş. 3 metreden düş. 2 metreden düş gibi. Tabii ki kilometrelerce yükseklikten düş bakalım gibi bir ödev veremezdi çünkü bu çok büyük bir risk. Ama zaten çok büyük bir riski hepimiz alıyoruz hayatta. Yani mesela hepimiz araba çarpma riski var. Baktığımız zaman nasıl ölçebileceğiz ki? Yani araba çarpma riskinin büyük olmasıyla e, korku neyse artık bilmiyorum. Bir, bin bir şeylerden alıkoyan korkum neyse. Başka herhangi bir şeyin olması... E, riski baktığımız zaman aşağı yukarı aynı ama biz her gün Sokağa çıkarken araba çarpacak diye düşünerek çıkmıyoruz. Öyle olsaydı her gün bunu düşünseydik sokağa çıkamazdık. Bir kuş her gün uçarken ya şimdi kanatlarım çalışmasaydı diye düş düşünseydi uçamazdı. O yüzden cesaret hem biraz kendi kanatlarına güvenmek de cesaret isteyen bir şey. Hem de aynı zamanda Düşersem yine de baş edebilirim demekle ilgili bir şey. Ve bir yandan da kork, korkmamakla ilgili bir şey değil. Onu çok iyi biliyorum. Korkmamakla ilgili bir şey değil. Aksine korkuyla beraber hareket edebilmekle bir şey ilgili bir şey. Korkuya rağmen de değil bence. Korkuya rağmen kesinlikle değil. Kork, korkuyla beraber hala istediğim yolda devam edebilmekle ilgili bir şey. Çok korkuyorum. Bu su çok derin. Ama ben yüzme biliyorum zaten. Bu sadece algısal bir şey. Yani benim şurada ayaklarımın yere değmesiyle burada ayaklarımın yere değmemesi arasında hiçbir hiçbir fark yok aslında bakılırsa. Ve ben bunu başarabilirim. Ve başıma bir şey gelirse birazcık durduk yere neden boğulmaya başlayacağım? Zaten yüzüyorum. Durduk yere neden boğulmaya başlayacağım? Muhtemelen başlamayacağım. Ama aslında orada tahammül edilemeyen şey bana kalırsa o derinlik hissi. O derinlik hissi çünkü kimilerinde kendi içindeki derinliği hatırlattığı için rahatsız edicilik uyandırıyor. Hele ki ben kendi derinlerime inmek, kendi derinlerime bakmaktan korkuyorsam orada karşılaşacağım, karşılaşmaktan korktuğum şeyler varsa o zaman benim için uzaklaşmak çok daha kolay olacak. Çünkü insan kendi derinine de bu yüzden inmiyor ya yani inmeyenler bu yüzden inmiyor ya. Çünkü orada ne olduğunu bilmiyorum. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ve ne kadar ineceğimi, dibinin nerede olduğunu, inersem çıkıp çıkamayacağımı, o karanlıkta kalmak zorunda olup olmadığımı bilmiyorum. Ve bilmediğim şeyler korkutucu ama yüzeyde ve sığda bakıyorum, görüyorum her şey sığ. Her şeyi çok rahat görebiliyorum, seçebiliyorum. Dolayısıyla bu bende bir kontrol hissi yaratıyor. Oysa kontrol de bir sadece ee, yanılsama, bir ilüzyon. Ee, yoksa biz... Hiçbir şey kontrol edemiyoruz. Sığda boğulamaz mı bir insan? Pek Pekala boğulur. Sığda başına başka bir şeyler gelemez mi? Pek hala olur. Ama mesele zaten başıma hiçbir şey gelmesin değil. E, o riski alabilmekle ilgili bir şey. O riski alabilmek. Ben gerçekten derinde yüzmenin hissi bambaşka bir şey. Ve tahmin ediyorum ki hiç uçmadım. <laughs> yani uçmakla ilgili herhangi bir şey yapmadım ama... Tahmin ediyorum ki uçmak da çok özgürleştirici bir histir işte böyle bir fark var arada böyle bir fark var özgürleştirici olması derinde derinde karşıma ne çıkacağını bilmiyorum neyle karşılaşacağımı bilmiyorum bu korkutucu olabilir ve bir yandan da çok zenginleştirici bir şey çünkü sığda bana neyin sığdaki seçeneklerimi biliyorum ve limitli ama derinlikte ya da gökyüzünde bu kadar özgür hissetmemizin sebebi seçeneklerin de bir yandan sonsuz olması. Alanımızın daha fazla olması. O yüzden cesaret bir seçim. Ben derinde mi yüzmek istiyorum? Bir kere o derine girdik ve girdikten sonra bunu göze aldıktan sonra ödülüm yani her cesaretin ödülü bana kalırsa seçenekler ve özgürlük demeyeceğim farklı çünkü bence farklı tipte özgürlük var. Tek bir özgür değilim ve özgürüm gibi bir ayrım yok. Ama seçenekler ve daha fazla hareket kabiliyeti sağlıyor. Bu bölümün sonunda bir sormak istediğim soru şu. Acaba ben sırf kanatlarıma güvenmediğim için Orada var olan ve çalışan, çalıştığını bildiğim kanatlarıma güvenmediğim için ya çalışmazsa derinde ya çalışmazsa diyerek korktuğum için hangi derinden kaçıyor olabilirim? Yani kanatlarıma güvenseydim ve cesur olsaydım kanatlarımı nerede açardım acaba? Çok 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 güzel bir soru. Kanatlarıma güvenseydim ve cesur olsaydım kanatlarımı nerede ya da nereye açardım? Yarınki bölümde görüşürüz.